Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Yunan Profesör Ioannis Mazis, Batılı devletlerin Türkiye'ye yönelik eylemlerinin sadece sözde kaldığını ifade etti. Yunanistan'ın Türkiye'ye karşı Fransa ile işbirliği yapması gerektiğini dile getiren Mazis, bölgede gerçek çıkarları olan ve çıkarları tamamen Yunan çıkarlarıyla örtüşen birini bulmalıyız. Bu güç Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da kendi güçlerini yansıtmak için her türlü arzuya sahip olan Fransızlardır dedi. Bunun yanında Mazis, Yunanistan'ın kendilerine destek vermesi için Fransa'ya çeşitli ayrıcalıklar sunması gerektiğini söyledi. Yunan Askeri Akademi Profesörü Kostas Grivas ise Türkiye'nin Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimine karşı topyekün bir saldırı yürüttüğünü ileri sürdü. Yunanistan'ın hızla silahlanarak Kıbrıs'ta Türk birlikleriyle savaşmayı gerektiğini belirten Grivas, şunları kaydetti: Şu anda Türkiye ile savaş halindeyiz. Türkiye'nin belirli bir hedefi var ve bunu asimetrik, hibrit ve soğuk yöntemlerle gerçekleştirmeye çalışıyor. Türkiye'nin tecrit edildiği, tokat yediği ve benzeri fantazilerden uzaklaşmamız gerektiğini düşünüyorum. Biz bunlarla hayal kuruyoruz. Batılı devletlerin artık Türkiye'ye söz geçiremediğini ve Ankara'nın bağımsız bir politika izlediğini itiraf eden Grivas, şunları söyledi: Sözde yaptırımları ve Türkiye'ye karşı bu tür hafif azarlamaları zaman zaman görüyoruz. Ancak bunlar Türkiye'yi etkilemiyor, hatta bunları hoş karşılıyorlar. Çünkü bunlar Türkiye'nin stratejik planının bir parçası. Türkiye'ye karşı bir saldırı stratejisi başlatılması gerektiğini düşünüyorum. Kıbrıs'ta Türk birlikleriyle savaşmalıyız. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.